Merhabalar, bu videoda sizlerle açılır listede yer alan metinlere göre hücrelerin renklendirmesini nasıl gerçekleştirebileceğimizi öğreneceğiz. Bir hücreyi koşullu biçimlendirme yardımı ile açılır listeyi kullanarak renklendirebileceğiz. İlk aşamada bir açılır liste oluşturacağız. Tabloda kişi listemiz yer alıyor. Kişi listesinin yanında bir hobi sütunu bulunuyor. D sütununda hobi kategorileri de yer alıyor. Öncelikle biz B2 ve B11 hücreleri için tek tek seçilebilir bir açılır liste oluşturacağız. Şimdi hücre aralığımı seçelim, ardından veri sekmesine geliyorum ve veri doğrulama diyorum. Veri doğrulama penceremiz açıldı. Burada izin verilen seçimlerde listeye geliyorum. Şimdi kaynak kutucuğu açıldı. Kaynağımız hobi kategorileri. D sütununda yer alan tüm hücreleri seçiyorum. Ardından tamam diyorum. Şimdi hücreye geldiğimde açılır liste ibaresini görüyoruz. Tıklıyorum ve burada dilediğim seçimi yapabiliyorum. Her hücre için bu seçimleri de yapabiliriz. Birkaç seçim yaptıktan sonra artık bu hücreleri seçimlere göre belirlediğimiz renklerle nasıl vurgulayabileceğimizi göreceğiz. Bu uygulamayı nasıl gerçekleştirebileceğimizi adım adım anlatacağım. Öncelikle yine hücrelerimizi seçelim. Ardından giriş sekmesine geliyorum ve koşullu biçimlendirmede hücre vurgulama kurallarını seçiyorum. Burada biz metinlere göre vurgulama yapacağımız için içerdiği metin ile koşullarımızı belirleyeceğiz. Seçiyorum ve pencere açılıyor. Metnin içeriğini hobi kategorilerinden seçeceğiz. D sütununda ilk kategoriden seçime başlıyorum. Hücremi seçtikten sonra artık vurgulama renk tonunu seçebiliriz. Dilerseniz özel biçim ile kendiniz renkleri ayarlayabilirsiniz. İsterseniz hazır ayarları da kullanabilirsiniz. İlki için koyu kırmızı metinle açık kırmızı dolguyu işaretliyorum ve ardından tamam diyorum. Gördüğünüz gibi ilk hobi kategorisi istediğim renk tonuna göre vurgulanmış oldu. Şimdi sırasıyla tüm kategoriler için aynı işlemi tekrarlamamız gerekiyor. Hücreler seçiliyken koşullu biçimlendirmeden aynı işlemi seçiyorum ve farklı renk tonlarını farklı hobi kategorileri için belirliyorum. Hazır dolgu seçimleri yerine belirttiğim gibi özel biçimden kendiniz renk belirleyebilirsiniz. Excel'in sunmuş olduğu hazır renk tonları seçiminden sonra 5. kategorimiz için özel biçimlerden bir dolgu rengi seçiyorum. Artık tüm işlemlerimiz böylelikle tamamlanmış oluyor. Şimdi kişi listesinden tek tek hobi kategorilerini atadıkça dolgu renklerimizin de seçimlere göre değiştiğini görüyoruz.
Metne göre belirlenen renkler vurgulanmış oluyor. Sizler de bu yöntemi kendi raporlarınızda farklı alanlarda uygulayabilirsiniz. Evet, böylelikle videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümüne geri bildirimlerinizi veya başka Excel hakkındaki sorularınızı da bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.